Hepinize merhabalar arkadaşlar. Önemli gelişmeler var Afra Saraçoğlu ile ilgili ayrıntıları ve detayları aktaracağım. Hemen abone olmayı ve en az yüz elli beğeni bekliyorum. Hadi hemen videomuza geçelim. Ee, Afra Saraçoğlu özel bir davet aldı. Evet, bu davette de tek Türk konuğu olacak. Ünlü oyuncu Afra Saraçoğlu Paris Moda Haftası'nda Balenciaga'nın özel davetlisi olarak Saraçoğlu üç ila on bir Mart arasında gerçekleşecek Moda Haftası'nda Türk kadınını temsil edecek. Yalı Çapkını dizisiyle gönüllere tat kuran Afra Saraçoğlu bu hafta içerisinde düzenlenecek Paris'teki önemli moda haftasında Balenciaga'nın davetlisi olarak Paris Moda Haftası'na katıldı. Katılacak daha doğrusu önümüzdeki günlerde ve oyunculuğunun yanı sıra ise Mert Ramazan Demir'le olan ilişkisiyle de gündemden düşmüyordu Afra Saraçoğlu. Geçen günlerde de Mert Ramazan Demir gitmişti. E, hatırladığım kadarıyla Londra'ya gitmişti. Şu anda da Afra Saraçoğlu gidiyor Paris'e. Sınırlı sayıda e, seçkinin davet edildiği bu e, defilede tek Türk konu olacak kişi de Afra Saraçoğlu olacak arkadaşlar. Bunu da sizlere bildirelim. Bu gerçekten inanılmaz e, iyi ve bir o kadar da e, gururlandırıcı bir şey baktığımızda. Evet, genel olarak bu şekilde dostlar. Afra Saraçoğlu bakalım bu hafta gidecek. Bizler de sizlere bu şekilde belirtelim dedik. Zaten yeni gelişmeleri de aktaracağız. Afra Saraçoğlu ile Mert Ramazan Demir arasında da yine önemli bazı aşk haberleri var, gelişmeleri var. Bunları sizlere zaten aktaracağız. Sadece bizleri takipte kalın yeterli dostlar. Abone olmayı, aynı zamanda videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Yeni videolarımız elbette gelecek. Yalı Çapkını ile alakalı bizleri takip etmeyi unutmayınız. Görüşürüz.